Hepinize yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Ee, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda gördüğünüz gibi ihale depomu patlatacağız. Yani direkt videoya geçelim. Tahmini olarak bence bir bir milyon falan gelir. Yani o kadar çok e, biriktiremedim. Zaten e, videonun sonuna doğru e, şarkılı bir şekilde bu bayağı bir set sattım. Böyle bir ona on beş on altı tane falan böyle tag bir, tag iki hepsini sattım. O yüzden bir milyon param var şu anda. Param var şu anda. Onu da göreceksiniz. Yani e, videonun sonundaki aslında önceden çekilmiş bir video. Ben e, montaj sayesinde onu sona koyacağım. Bunu da ilk başa koyacağım. Yani saat gecenin dördü ve beşi olduğu için onu mecburen sessiz çektim. Kusura bakmayın. E, zaten onu da bir tane arkadaşımız aldı. Bay Jack, Jacob aldı. Valla e, tag ikileri otuz beş K'dan, tag birleri de kırk K'dan sattım. Arkadaş da hepsini aldı. Aldığı için de ucuz ucuz verdim. Ya otuz beşten sattım yani. Benim için o kadar önemli değil. Hani oradan da iyi bir kazanç elde ettik. S P'lerle e, gelen X P'lerle bastık setimizi, hepsini sattık. Evet, şimdi ihaleye giriyoruz. Arkadan kuş sesi geliyorsa kusura bakmayın. Ee, evet bakın gördüğünüz gibi buraya kadar dolu. Şurada bir yerde altı yüz elli K var. Biriktirip tavuk S P almıştım, sonra sattım. Öncelikle şuradan başlayalım. otuz K, on K, on K, altı yüz elliyi sonra alacağım. dokuz K, yirmi K, on K, dokuz altı yüz, on, on, on bir, dokuz altı yüz, yirmi bir, yirmi, yirmi bir, üç bin, on iki bin, on üç bin, dokuz bin. Aklınıza gelebilecek her sayı olabilir yani, ben bile bilmiyorum. Ee, on bir, sekiz, dokuz altı yüz, on iki, on dört, on bir, otuz beş, dokuz buçuk, on bir, on iki. Sanırım altı yüz elli K'yı aldım. Yok, almamışım burada. Şunu da alalım. iki iki yüz, on bin, on bin, on dört bin, on dört bin, yirmi bir bin, dokuz, dokuz, on sekiz, bir sürü var yani, böyle böyle böyle. kırk K var orada. yirmi, on beş, yirmi bir, bin, bir K la var lan. bir K'ya ne sattık acaba? üç bin altı yüz, bin, bak bir daha bin. Oğlum bunlar ne? on dört, bakın otuz, on altı. Ee, hemen alalım abi serisinden. yirmi bir oldu bak, on dört var orada, yirmi bir bir daha. altı yüz elli K'yı aldık. Evet, şu anda tamamıyla boşalttık abi. Şu an iki milyon iki nokta yedi yüz bin paramız var. Şuradan bir adet Guard S P almak istiyorum. bir sekiz yüz otuz. Acaba alsak mı?
Şuradan bence bir tane alalım ya. Çünkü şu anda bir sekiz yüz otuz, şu an bir sekiz yüz elliye falan satıyorlar. Evet. Bir tane aldık abi. Umarım buna kimse teklif vermez de biz alırız. Evet, burada bir sekiz yüz kırka varmış. dokuz yüz on K'mız kaldı. Enchant silici falan onlar duruyor. Ve arkaya bakınca bilgisayar kasıyor abi. Bir de videoda olduğumuz için hani, e, videonun da kasmaması için buraya bakıyorum. Bu arada bunlar dolu değil. E, boşalttım bunları tamamen. Aynı, e, şuralar da boş. Şimdi e, şuraya bakalım. Şurada bir yüz seksen sekiz K bir birikim var. Karpuz. Bunu satalım. Bundan kaç K geldi? on bir K buradan geldi. Bak kırk K kaktüs var. bir K da buradan geldi. Bunları direkt sağ tıklayacağım. Bu da dört K. Şunları satmayı düşünmüyorum çünkü bunları tamamen priz, e, bu deniz fenerine dönüştürüp satmayı düşünüyorum. O yüzden şu anlık kalacak bunlar. Şu bunları satabiliriz. Hemen satalım abi bunları. Sat hepsi. on bir K buradan geldi. Devam. Bir tane daha var. Aa, bunlar çok fena para veriyor ya. Gerçekten. Ee, biz de yavaş yavaş gelişiyoruz. Bu arada bu çektiklerim depo video. O yüzden hani eğer yoruma şu şu yazarsanız bir dahaki videoda göremeyebilirsiniz. on sekiz K geldi. on üç K da buradan. Evet. Asıl buradan gelecek. seksen üç K geldi. Bunu direkt shift sağ tık yapıyorum. üç bin de buradan geldi. Bunu da şöyle satacağım abi. Evet, beş yüz yetmiş altı. En azından para paradır. Evet. Şu an paramız bir milyon doksan beş bin. Güzel, güzel. Güzel abi. Hiç yoktan iyi. Belki bunu da satarsak hani bir, bir milyon yüz bin olur ama çok düşünmüyorum ya onu satmayı. Bu arada burası şu an e, kırk beş claim. Daha da geliştiriyorum. Şu an karpuz ve bal kabağı var. Burayı altmış dört yapıp e, bırakacağım zaten. İkinci claim'e başlayacağım. dört yüz on şu anda saat yedi buçuk. Şu an dört yüz bal kabağı üretimi var. beş yüz altı yüz K burası. Burayı bir yirmi yedi bin, yok iki yüz yetmiş beş. Burayı bir buradan bir yüz K geliyor bana. Buradan da bir bin üç yüz elli iki milyon desek. Buradan da bir kırk K geliyor desek. Buradan da bir e, yüz K, yani günlük üç yüz K, en fazla üç yüz K falan kasıyorum şu anda. Şu anında az olduğunu biliyorum. Hani ikinci claim'e de başladım zaten. Şimdi bunların hepsini toparladık abi. İhalemizi boşalttık. Çiftçide ne var ne yok sattık neredeyse. Şimdi ise e, gecenin dördünde çekmiş olduğum sessiz videoyu şarkılı bir şekilde izleyebilirsiniz. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Çekilişler falan gelecek. Ha bu arada e, İki kişiye yirmi beş K verelim. Yoruma ee, elmas kask yazan bir kişiye, iki kişiye yirmi beş K verelim. yirmi beşer K, toplamda elli K'lık olsun. Şimdi küçük bir böyle çekilişler yapıyoruz ama ileride yüz, iki yüz, bir milyon, beş yüz bin hani yaparız. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Hadi videomuza geçelim.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.